Kapat şu sihirli aynayı. Periliçe ne dedi? Sebepsiz yere kimse kimseyi sihirli aynadan izlemeyecek.
Ay sus Taci, sen peri misin ki böyle bilmiş bilmiş konuşuyorsun?
Hayır efendim, insan olarak da tasvip etmiyorum. Başkasının yatak odasına gizli gizli bakılmaz.
Ay, ayıp bir şey görsem kapatırım.
Kapatmazsın. Sihirler mani olursun.
<laughs> Geçmiş ola. Bak torun geliyor, torun.
E neyine bakıyorsun sen o zaman?
Kızım mutlu mu mutsuz mu ona bakıyorum. Bak Sadık'ın işleri son zamanlarda iyi değil. Maaşını zamanında alamıyor. Bütün evin yükü Betüş'ün omuzlarında. Şimdi üçüncü torun da geliyor. Yani Betüş Peri olmasa bilmiyorum nasıl halledecekler bu meseleyi.
Ee, insanoğlu bu. Düşer kalkar. Çocuk dediğin kısmetiyle gelir. Damadın işi var mı? Var. Maaşı aksar, geç ödenir, sonra düzelir. Hadi kapat şu sihirli aynayı, yatağa gel. Bak yoksa Betüş'e söyleyeceğim. Ha? Aa, niye attın beni buraya? Hani beraber yatacaktık? Hani koklaşacaktık, öpüşecektik, sarılacaktık. Niye yaptın bunu?
Aa, öyle şey yok. Hem senin kolların mı var ki bana sarılacaksın?
Hay Allah, kaldım ben burada.
İyi geceler.
Sana iyi geceler, bana iyi koltuklar.
Anneciğim neden sabah sabah kendini yoruyorsun? Anneciğim sana söylüyorum. Anne! Anne!
Ne oldu, ne bağırıyorsun?
Anneciğim şunun sesinden duymuyorsun beni. Neden sabah sabah kendini bu kadar yoruyorsun? Bak anne, bizim şirkete bir hanım teyze geliyor. Cumartesi pazar günleri de dışarıda çalışıyormuş. Söyleyelim, cumartesi müsaitse gelsin temizlesin.
Ben temizlikçi falan istemem. Bugüne kadar temizlikçi çalıştırmadım, bundan sonra da çalıştırmam.
Ama anneciğim kaç yaşına geldin Allah aşkına?
Aa, damat terbiyesizlik yapma. Kadınların yaşı sorulur mu? Ayrıca kaç yaşında olduğum önemli değil, kaç yaşında göründüğüm önemli, öyle değil mi? Israr etme ve benimle inatlaşma.
Vallahi kusura bakma anneciğim ama bu konuda seninle inatlaşacağım.
Hayır efendim, boşuna kürek çekersin. Ay. Ver bakayım şuna.
Ay aşağıda Dudu iş görüyor. Ben burada sefa sürüyorum. <laughs>
Anneanne aşağı gelsene iyi olacak.
Ne oldu ki?
Kopyamla babam kavga ediyor.
Buradan buyur bakalım. Kopyası bile huysuz çıktı.
Ay daha şimdi oturdum. Hay Allah. Burayı benden daha iyi kim temizleyebilir ki?
Tamam anladım anneciğim, çok titizsin ama seni böyle kendine eziyet çektirirken görmeye dayanamıyorum.
Eziyet değil ki bu. Zevk, zevk. Ben gerçekten bu güzelim şatomu, böyle adeta şato gibi evimi temizlemekten çok mutluluk duyuyorum. El alemi ben evime sokamam. Onlar böyle üstünkörü iş yaparlar. Orayı karıştırırlar, burayı karıştırırlar. Onu dökerler, bunu kırarlar. İstemem. Sonra bir de beş kuruş vereceksin onlara. Bütün temizliğimi ben yaparım. Üstelik ben bu temizliği yaparken ne yapıyorum? İçine bir de sevgimi katıyorum damat.
<laughs> Anlıyorum anne de bırak sana bir iyiliğim dokunsun Allah aşkına. Hatta parasını ben vereyim, şu eve bir katkıda da ben bulunayım ya.
Ah çok düşüncelisin damat, çok düşüncelisin ama hiç ihtiyacım yok. Gerçekten ben kendi temizliğimi kendim yapabilirim. Bütün işleri kendim yapabilirim. Ama söz, eğer yorulursam yapamazsam bir yardımcı alırım. Aferin, benim en tabii fani halim gibi konuştun. Alkış.
Anneanne kızmadın mı yani?
Hayır, aksine bayıldım, bayıldım. Ya babana pes edip şatoma temizlikçi soksaydı?
Peki anne tamam, ben anladım ki bu konuşma hiçbir yere varmayacak. Pes ediyorum, sen kazandın ama son olarak şunu da söylemek istiyorum. Seni bu kadar çok iş yaparken görmek beni gerçekten üzüyor anne.
<laughs> Hiç üzmesin. Sen işine geç kalmıyor musun? Hadi, hadi bakalım.
Peki anneciğim, kolay gelsin sana. Hadi iyi günler.
Hadi.
Ay.
Görüşürüz anneanne.
Görüşürüz.
Hadi gel kızım, ben de seni servise bırakayım gel.
Hadi bakalım, hadi.
Çok yorma.
Oo. Teşekkür ederim. Ne demek? Görevim. Hadi sen de git şimdi. Ben de ortalığı bildiğim gibi temizleyeyim. Gittiler. Aşağı gelebilirsin.
Tamam geleyim. Güneşin altında piştim diyecektim ama güneş gitti.
<laughs> Perihan'ın içi daraldı herhalde. O yüzden hava karardı. Hadi aşağı inelim.
Aa, ne oluyor böyle Perihan'a? Bir iyi bir kötü. Gökyüzüne de bir haller oldu. Neyse ki düzeldi herhalde. Taci neredesin?
Periliçe?
Evet benim. Evde Yavuz falan yok değil mi?
Yok yok, kimse yok.
Dudu Peri nerede?
Dışarı çıktı.
Nereye?
Bilmem, bugün hava bir tuhaf ya, biraz dolaşıp geleceğim dedi. Siz bekleyin, çok kalmaz o dışarıda. Hava yağmurlu, ikide bir sihirle bozulan saçını düzeltmekle uğraşmaz, döner.
Bence Perihan üzüldükçe güneş açtıran o. Tamam bekleyeceğim. Yavuz gelmeden onunla konuşacağım önemli şeyler var.
Siz rahatınıza bakın, ne içersiniz?
Of. Bekle bekle, nerede kaldı bu?
Bilmem ki, ben çabuk gelir dedim ama... Siz rahatsız olmayın, gerçekten bir şey içmez misiniz? Taze sıkılmış portakal suyu var.
Ay yine için daraldı değil mi? Sen daral, bizimkini de daralt. Ay bu kadar işim gücüm var. Perihan'ın içi sıkıldı, gözü yaşardı diye havamız bozulsun, onu düzeltmeye göklere çıkayım.
Dudu Peri, şatondayım, seni bekliyorum. Hemen gel çabuk.
Niyeymiş?
Havayla bu kadar oynama. İnsanları hasta edeceksin.
Perihan'ın kasveti yüzünden insanlar güneş yüzü görmesin mi?
Dudu Peri, hemen.
İnanamıyorum. Benim kaçık karım güneş açtırmaya mı çıkmış?
Güneşi gökyüzünde açtıracağına Perihan'ın kalbinde açtır.
Periliçem lütfen bu işe karışmayın. Hayır başka bir şey söylemek için geldinizse tamam. Ama yoksa...
Şu sözümü sakın unutma. Bir gün mutlaka bana gelip Periliçem ne olur bizi barıştırın diye yalvaracaksın.
Ah. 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 Akşamdan sabaha zayıflamadım ya ben. Bu ne hal? Ha? Ha? Kim sihirledi beni? Kim? Ah! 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 Periler aşkına. Bu benim. Benim gençliğim. O kadar uzun zaman oldu ki anca hatırladım.
Aa. Aa. Aman Tanrım. Bu benim, benim gençliğim. Fakat niye? Kim yaptı bunu acaba?
Sihirli sabahlar Perihan Peri.
Nasıl göründüğümü görüyor musunuz?
Elbette. Çünkü bunu ben yaptım.
Niçin?
Şu andan itibaren yüzyıllar önceki genç kızlığındasın Perihan. Senin Dudu Peri'den başka arkadaşın, Dudu'nun da senden başka arkadaşı. Hatta hiç kimsesi olmadığı zamanlardasınız.
Periliçem, sizden rica etmiştim. Beni incittiği için Dudu'yu bir testten geçirmemeniz için. Anlayacaksa kıymetimi kendisi anlasın. Ya da anlamasın.
Bunu senin için değil, arkadaşlığın ne demek olduğunu anlasın diye yaptım. Şimdi hayatında hiç kimse yok. Damatları yok, torunları yok, Taci yok. Tıpkı o zamanlardaki gibi. Ve ta ki bazı şeylerin hayatındaki en önemli şeyler olduğunu anlayana kadar geriye dönüş yok. Bugüne asla gelemeyecek. Evet, bana soracak olursan sen de bugünlerin tadını çıkar. Hani insanlar derler ya hep, ah gençliğime bir dönebilsem. Sen de o zamanlar kıpır kıpır, uçuk kaçık bir kızdın. Siz bana aramızdaki her şeyi çözdük diyene kadar ben hiçbir şeye karışmayacağım. Ama merak etme, buradaki herkes de iyi olacak. Keyifli günler dilerim Perihan.
Size de Periliçem.
Taci, Taci, Toprak, Toprak, Taci. Geçmişte miyim yoksa geçmişteki bugünde miyim? Taci çabuk buraya gel. Ha? Ayna çabuk söyle bana. Kızlarım nerede? Çocuklarım nerede? Torunlarım nerede? Herkes nerede? Perihan! Perihan bu senin işin. Çabuk çık ortaya. Seni mahvedeceğim. Neredesin? Perihan!
Ay, eyvahlar olsun, benden biliyor.
Çabuk buraya gel, seni mahvedeceğim.
Birazdan öyle olmadığını öğrenir.
Neredesin? Niye ortaya çıkmıyorsun? Buna cesaretin varsa ortaya da çıkarsın. Değil Periliçe, hiçbir kuvvet seni elimden alamayacak. Bak hala ortaya çıkmıyor. Hala ortaya çıkmıyor. İyi. Madem sen gelmiyorsun ben seni bulurum.
Ne yaptın bana?
Ben yapmadım.
Ah, demek gençliğinizde böyleydiniz. Keşke yanınıza gelebilsem ve siz böyle gencecikken size merhaba diyebilsem.
Unutma ki ne onlar senin zamanına gelebilir şu an, ne de sen onların zamanına gidebilirsin.
Unutmam Periliçem.
Ne demek ben yapmadım? Sen yapmadıysan kim yaptı?
Bir düşün, kim yapmış olabilir?
Sadece sen olabilirsin. Beni sevdiklerimden senden başka kim ayırabilir?
Seni geçmişe götüreyim diye ne diye kendime bunu yapayım, ne diye gençleşeyim? Üstelik ben gençken de yalnızdım, şimdi de yalnızım.
O zaman niye mutlusun böyle görünmekten ha? Neden benim gibi tepinmiyorsun? Neden benim gibi bana bunu kim yaptı diye aramıyorsun? Ha? Ah, Periliçe. Bu Periliçe'nin işi. Tabii o kadar çok ağladın ki sana kıyamadı, bana ceza verdi. Bizi gençliğimize götürüp birbirimizden başka kimsemizin olmadığı zamana getirerek beni sana mecbur bıraktı. O zaman ne ceza pahasına olursa olsun ben de seni bir sineğe dönüştüreceğim. Eh. Eh. Periliçe, lütfen buraya gelin ve bu durumu düzeltin. Ben bu kadınla bebekliğime de dönsem onunla görüşmeyeceğim. Periliçe, duyduğunuzu biliyorum. Niye cevap vermiyorsunuz?
Ay, içeri gitmem lazım. Filmin sonunu kaçıracağım.
Periliçe! Periliçe neredesiniz? Periliçe! Açın diyorum size! Açın diyorum! Açın! <laughs> Aa!
Aa! Korkarım bu macera bittiğinde bile Dudu'nun yakası cezadan kurtulamayacak. Periliçe'ye bunları yapmayı nasıl göze alabilir? Çıldırmış gibi.
Ah! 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 Ben böyle kalmayacağım. Bu bana yaşattıklarınız bittiğinde elbet size de yapacak bir sürü şeyim olacak. Ceza pahasına. Madem bana bunu yaşattınız, umurumda değilsiniz. Ama bu nasıl olur? Bana bunu nasıl yaparsınız? Nasıl bu kadar zalim olursunuz? Kızımı bile göremiyorum. <laughs> Sen daha Taci ile tanışmadın ki Dudu Peri. Nasıl kızın olsun? Şu anda o kadar gençsin ki. İyi ama hangi yaşındayım ben? Taci ile yeniden mi tanışacağım? Hayır olamaz. Çünkü annem evde yok. Annem ben bu yaşlardayken gitmişti. Sonra da bir süre sonra geri dönmüştü. Ay periler aşkına. Yani dışarı çıksam dışı genç, içi sekseninde bir kadın olarak mı fanilerin arasına karışacağım? Ah! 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 Ah!
Allah Allah! Dudu gözümü açtım yok, hala yok. Nerelerde bu kadın?
Nerelere kayboldu bir bilsek. Yavuz çıktıktan sonra hemen gelirdi. Ama gelmedi. Onun yerine ben mi kalacağım burada? Aa, kopya Dudu da olsak herhalde bir mesaimiz var. Bütün gece burada mı kalacağım ben?
Dudu öyle bir yerde ki ne zaman geleceği belli değil. O dönene kadar şatodaki her şeyle sen ilgileneceksin. Damadınla, torununla, hatta Betüş'ün kocası ve çocuklarıyla da.
İyi de Dudu nerede?
Geçmişinde, seni bile tanımadığı günlerde. Hayatında Perihan'dan başka hiç kimsenin olmadığı birkaç yılı vardı. Şimdi yeniden o dönemi yaşıyor. Arkadaşının kıymetini bilene kadar da öyle kalacak.
Oh, desene dönene kadar kafamız rahat. Bari dönerken daha vicdanlı, daha merhametli dönse.
Bu sözlerle beni çok şaşırttın Taci. Karının yokluğu için isyan edeceğini sanıyordum.
Ah, Perihan'ı o kadar üzdü ki. Hani artık Periliçe bir el atsa da şu vaziyet düzelse diyordum. İyi etmişsiniz, çok iyi etmişsiniz.
Duyduklarıma çok sevindim. Desteğin için teşekkürler. Sana da kolay gelsin kopya Dudu. Aman Yavuz'a bir şey belli etmemeye çalış.
E, şimdiye kadar fire vermedim. Bana güvenebilirsiniz.
Yaptığı işe bak. Gelemedi bir türlü. Nedir bu canım?
İşte Dudu'nun gözyaşları. O ağladı mı böyle ağlıyor. Gök gürültüsü, şimşekler, öfkeye bak. Ama yine de kıyamıyorum işte. Yanına gitsem, gel o eski günlerimizi yaşayalım desem, gençliğimizdeki gibi sokaklara çıksak, deli deli sihirler yapsak. Bir el uzatmakla ne kaybederim? Ben sildim gözyaşlarını.
Git başımdan. Beni rahat bırak.
Gidersem kimsen kalmayacak. Sen de biliyorsun.
Heh. Bu yaptıkları yüzünden Periliçe'yi asla affetmiyorum. Tabii asıl sebep sensin. O kadar üzüldün, o kadar ağladın ki sana acıdı, bana ceza verdi.
Düşün işte. Benim için ne kadar kıymetliymişsin ki senin için o kadar ağladım. Aynaya bak. Bana bak. Hatırla o gençlik günlerimizi. Hayatımızda daha taciler, sevgililer, çocuklar, torunlar yokken, insanlar bu kadar acımasız, zalim ve bencil değillerken aralarına karışıp deliler gibi eğlenirdik seninle. Ah, o bir daha hiç geri gelmeyecekmiş gibi çok uzaklarda kalan günlerimize geri dönmek, belki de bazı şeyleri hatırlamak için iyi bir sebep olur.
Ne diye el ele verip birlikte hatırlamıyoruz? Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Neydik, ne olduk?
Beni kocam ve çocuklarımdan başka kimse alakadar etmiyor. Dün dündür. Gençlikti geldi geçti. Ben bugünümü istiyorum.
Bugününü istiyorsan bugünkü sahip olduklarının değerini bileceksin. Sadece ben değil, köpeğe çevirdiğin Taci dahil. Hı, pekala. Madem inat ediyorsun, sana üç gün veriyorum. Üç gün boyunca kendimi de şatomu da sihirleyeceğim. Burada yapayalnız kal bakalım. Bunca yüzyıl ömründe neye sahip oldun, neye haksızlık ettin, nerede ne zaman nankörlük ettin, kimi kazandın, kimi kaybettin bir düşün. Bir seslenirsen, tamam gel bir deneyelim dersen hemen burada olacağım. Demezsen Periliçe cezanı affedene kadar burada yapayalnız kalırsın ona göre. Daha fazlasını yapamam. Üzgünüm.